I used to think if I couldn't find hope, I should just let it all go.
Ama deniz turlara başla.
I used to think if I couldn't make dreams come true, I should just let them all go.
Değil mi? Aman Bora.
When life seems impossible, look from a new angle, change just one little thing.
Her yer çamur. Tam tur havası. Bora arkadaşım sağ olsun. Aradı, hadi dedi çıkalım. Naip yapalım. Bu garibanı da yeni yıkamıştım ben. Daha pırıl pırıldı. Şimdi gittiğimiz zaman bir operasyon daha gözüküyor. Hep Bora.
Battı her tarafımız.
Çiçek gibi bisikleti yaptın çamur.
Kumbağ yağmur yağmış, haberiniz yok. Ha, asfaltta gidiyoruz, her taraf çamur.
Değil mi? Balçıkta gidiyoruz sanki. Yani kızak yapa yapa gidiyoruz yer yer. Sanki böyle hafif kar yağmış da don olmuş. Asfalt üzeri şöyle ince bir çamur tabakası. Motor tutkunları pazar günü değerlendirmişler. Naip'teyiz. Bora diyor benim sigara arkadaşım nerede?
Vallahi ya.
<laughs> Çek şöyle.
Tek başıma içiyorum ya. Neredesin ya?
Çek derinden de şöyle bir oh. Oh bak Fahri senin için çekiyor. Oh. Aman Allah. Aman Allah Fahri. <laughs> Oh. Bak Fahri bak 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 bak. Oo. Abi baca gibi tutuyor adam. <laughs> Şey bacası gibi. Evet. Naip köyündeyiz. Evet, Doğan hocamın motoru bu B M W. Onlara denk geldik Naip'te.
I used to think if I couldn't find hope, I should just let it all go. I used to think if I couldn't make dreams come true, I should just let them all go. When life seems impossible.
Evet. Bora yıkama yağlamaya geldik. Saltuk hocam merhaba.
Merhaba, ben tabii şey kıyafetliyim, usta kıyafetliyim.
<laughs> Va- Vallahi e, canavar gibi kıyafet, daha ne olacak? <laughs> Evet Bora Bey.
Yaptık ama.
Evet.
Bora yıkama yağlamaya beklerim Neşeli Pedal diyorsun.
Yıkama yağlama.
Evet. Yıkama başına kaç? elli kağıt mı? yüz kağıt mı?
İki hafta.
Tamam. Arkadaşlar yıkama başı elli kağıt. Fahri sana yüz kağıt.
Focus and focus on love.
Saltuk hocam nasıl? Direksiyon bak bakalım. Direksiyona bak. Hatta bir deneyimle bir bin kullan.
Gerçekten.
Boyunu indireyim mi? Dur. Şimdi.
Şöyle deneyeyim. Pantolon dar ya.
Evet.
Pantolon olunca. Evet.
Helal hocam. <laughs>
Bisiklet şeyi, direksiyonu test ediyorum.
Evet.
Bunu kaça aldın? Kim? Nereden aldın direksiyonu?
Anlatacağım. <laughs> Nasıl?
Çok güzel.
Evet.
Change just one little thing. When life feels intolerable, find your true source of love. Focus now, focus on love. Oh, deep in the love, oh, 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 be open to love. Oh, oh, I take in the love. Oh, oh, I give back the love. Oh, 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 oh. When life seems impossible, look from a new angle. Change just one little thing. When life feels intolerable, find your true source of love. Focus now, focus on love. When life seems impossible, look from a new angle. Change just one little thing. When life feels intolerable, find your true source of love. Focus now, focus on love.